Merhabalar sevgili arkadaşlar. Yepyeni bir masalla daha sizlerle birlikteyiz. Oyuncaklar mı? Çok güzel öyle değil mi? Çocuklar oyuncakları sever. Bu da atlı karınca biliyorsunuz sevgili çocuklar. Hepimiz onu çok ama çok seviyoruz. Neden? Çünkü böyle çevirdiğimiz zaman da tatlı, güzel bir nesi var? Sesi var. Evet. O dönerken ben de bazı arkadaşlarıma selam söylemek istiyorum çocuklar. Kime? Sevgili Firdevs'e. Firdevs'cim çok güzel çizimlerin var. Resim çizmeye devam etmelisin. Kadir Özer. Kadir Özer'e de sevgiler ve geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum. Çok güzel üç kardeş. Sevgili Murat Ömer, Mehmet Emre, Hatice Sevde bizleri te Aydın'dan izliyorlarmış üstelik, takip ediyorlarmış. Onlara da sevgiler, selamlar. Enes'le Elif fotoğraflarını göndermişler programımızı izlerken. Merhaba Enes, merhaba Elif. Sevgili Kaan bizi yurt dışından takip ediyor. Kaan'cığım sana da sevgiler, selamlar. Şeyma Rana, merhaba Şeyma'cığım, nasılsın? Sevdenur Açıkgöz, Seyit Açıkgöz ve sevgili Erva'ya da yürekten sevgi ve selamlarımı gönderiyorum sevgili çocuklar. Şimdi ne yapalım? Şimdi masalımıza geçelim. Masalımızı kim yazmış? Bestami Yazgan hocamız yazmış. Adı neymiş? Arkadaşım Minnoş. Nasıl bir masalmış? O zaman dinleyelim. Okula giderken de eve dönerken de çok neşeli olurum. Okulda öğretmenimi, evde annemi görünce içimde çiçekler açar. Evdeki çiçeğin heyecanıyla şarkılar söyleyerek yürüyordum. Akşam yakın olduğu için hava serinlemişti. Hafiften yağmur yağıyordu. Bahçe kapısından girerken miau miau diye bir ses duydum. Bir kedi yalvaran gözlerle bana bakıyordu. Hemen yanına gidip sordum.
Ne kadar ne o, üşüdün mü güzel kedicik, sen ne kadar da güzel bir kediciksin. Ya, hem ıslandım hem de acıktım.
Bahçe kapısından içeriye aldım. Elimdeki yarım simidi ona uzattım. Şemsiyemi de üzerine koyduktan sonra kulağına eğilerek
"Sen sessizce burada bekle. İlk fırsatta seni eve alacağım,"
dedim. İçeri girer girmez bir sıcaklık dolaştı yüzümde. Annemin tatlı sesiyle başka bir sıcaklık da yüzümde dolaşmaya başladı. Hoş gelmiş benim kızım. Aa, bana ne hediye getirmiş bakalım. Türkçe yazılısı nasıl geçmiş?
Annem hediye olarak güzel bir not istiyordu benden. Sevinçle kucağına atladıktan sonra
Yazılıdan pek iyi aldım anneciğim.
dedim. Yanaklarımdan sevgiyle öperken, dile benden ne dilersen demesin mi? Hiç beklemeden
Kedi
dedim. Heyecanla biraz önce olanları anlattım. O da sözünden dönmedi. Sözünü tuttu. Artık evde bir mutluluk kaynağım daha vardı. Minnoş. Minnoş'la kısa zamanda çok iyi arkadaş olduk. Her gün eve gelirken bir simit alıyor, sonra da beraberce yiyorduk. Hatta bazen simidi boynuna takıyor, onu yemek için uğraşmasını zevkle seyrediyordum. Ders çalışırken masanın kenarına oturuyor, beni dinliyor, silgi ve kalemlerimle oynamaktan zevk alıyordu. Minnoş ne zaman uyuklamaya başlasa ben de uyku saatimin geldiğini anlıyordum. Bir simidi bölüşerek başlayan dostluğumuz çoğalarak devam ediyordu. Artık günlerim ve gecelerim daha renkli geçiyordu. Bir gün tam Minnoş'u gördüğüm yere gelmiştim. Bir köpek hırlayarak bana doğru koşmaya başladı. Ne yapacağımı şaşırmıştım. Anne, anne diye çığlık atabilmişim sadece. Daha annemin sesini duymadan bir kedinin şimşek gibi yanımdan geçtiğini gördüm. Kendince korkunç sesler çıkararak köpeğe saldırdı. Ortalığı bir toz duman kapladı. Aman Allah'ım, bu can dostum Minnoş'tu. Bu sırada annem de gelince köpek kaçıverdi. Minnoş'un her tarafı toz toprak olmuştu. Allah'tan hiçbir şey yoktu. Onu bir güzel yıkadık annemle. Odamda baş başa kalınca ona teşekkür ettim. Benim tatlı minnoşum dedim. Sana çok teşekkür ederim. Sonra sordum.
Hani siz köpeklerden çok korkardınız Minnoş kardeş. Nasıl saldırdın ona?
Tatlı miyav kucağıma geldi. Dedi ki,
Sevgili Ceren, arkadaşlık sadece iyi zamanlarda simit bölüşmek değil, gerektiğinde korkuları da bölüşebilmektir.
Onu sevgiyle kucakladım. Okşayıp dersime devam ettim. Kucağımda uyuyakaldı. Dersim bittikten sonra onu uyandırmaya kıyamadım ve doğru yatağıma götürdüm. Sabahleyin de gördüğümüz rüyaları paylaştık. Tıpkı paylaştığımız simit ve dostluk gibi.
Evet sevgili çocuklar, çocuklar hayvanları çok sever. Hayvanların üzülmesini, hayvanların incinmesini hiç istemez. Bunu biliyorum. Hayvanlar bizim dostumuz sevgili arkadaşlar. Onların aç olduklarında yemeklerini vermek, sularını vermek, onları koruyup kollamak bizim görevimiz. Çünkü bu dünyayı onlarla birlikte paylaşıyoruz. Bizim bu dünyada yaşamaya ne kadar hakkımız varsa onların da hakkı var. Sevgili arkadaşlar, biz böylece bir programımızın daha sonuna gelmiş olduk. En kısa zamanda tekrar sizlerle görüşüp buluşmak dilek ve duasıyla. Şimdilik hoşça kalın. Ah, hoşça kalın porkatallar.